Merhaba çocuklar, ben Özel Bilecik Edebali Şehir İlkokulu sınıf öğretmeni, 1A sınıf öğretmeni Canan Gökçü. Bugün sizlerle Soru Bankası kitabımızdan Türkçe'de özel isimler testini çözeceğiz beraber. Bunu size ödev olarak vermiştim. Yeni işlediğimiz bir konu olduğu için testini de çözüp video olarak atmak istedim. Şimdi birlikte bakalım sorular üzerinden özel isimlere. Sayfa 19, test 9 özel isimler testini çözüyoruz. Birinci sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi özel isimdir? Kitap, Mehmet, telefon. Bakın kitap bir varlığın ismi. Birçok kitap var değil mi? Özel olması için içlerinden bir tanesini bana ifade etmesi lazım. Ama kitap deyince bana bir sürü kitap geliyor aklıma. Hangi kitap? Bunu bilmiyorum. Bir sürü kitap gelebilir. O yüzden bu özel bir isim değil. İçlerinden bir tanesini bana ifade etseydi, matematik kitabı deseydi o zaman özel isim olurdu. Şimdi bakalım, Mehmet bir kişinin ismi. Mehmet deyince bir kişi geliyor aklıma. O zaman bu bir özel isimdir. Telefon, bir sürü telefon var değil mi? Hani bana bir tanesi gelmiyor aklıma. Bir sürü telefon geliyor aklıma. O yüzden bu da bir özel isim değildir. Buradaki özel isim Mehmet. İkinci sorumuza bakalım. Özel isimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Özel isimlerle ilgili hangisi doğrudur diye soruyor bana. A. Özel isimlere küçük harfle başlanır. Hayır, özel isimlere büyük harfle başlanırdı. Büyük harfle başlıyoruz. Yanlış. Özel isimlerin tüm harfleri büyük yazılır. Hayır, buradaki gibi ilk harfi büyük, diğer harfleri küçük yazılır. Bu da yanlış. Özel isimlere büyük harfle başlanır. Evet, başlangıçta büyük harfle başlıyorum. Örneğin Mustafa yazdım. Mustafa. Başlangıçta büyük harfle başladım. Sonra küçük harflerle yazıyorum. O yüzden cevabım, doğru olan cevabım C şıkkı. Özel isimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kız ve erkek isimleri özel isimdir. Evet. Şimdi kız ve erkek dediğimde aklıma bir sürü kız, bir sürü erkek geliyor. Ama bir kız mesela Serap dediğimde tek bir kişi geliyor aklıma. O zaman bu bir özel isim ya da erkek ismi düşünelim. Ahmet dediğimde tek bir kişi geliyor aklıma. O yüzden bu doğru. Pardon, yanlış işaretledim. Bu doğru. A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. Şehir isimleri özel isimdir. Evet, bunu da anlatmıştık aslında. Bilecik, İstanbul, Ankara. Bunlar tek bir şehir geliyor aklıma çünkü. Şehir dediğimde bir sürü şehir var. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama ona bir isim verdiğimde, bir şehire bir isim verdiğimde Ankara gibi Bilecik gibi isim verdiğimde ne oluyordu? Tek bir şehir geliyordu aklıma. O yüzden bunlar özel isim oluyor. Meyve isimleri özel isimdir. Hayır, elma diyorum mesela. Bir şey ağaçta bulunan bir meyveye elma demişler mesela. Hepimiz elma deyince aklımıza ne geldiğini biliyoruz ama bir sürü elma var değil mi? Hani hepsinin ismi elma. Her birine ayrı ayrı isim verilmiş mi? Hayır. Ya da üzüm düşünelim mesela. Bir sürü üzüm var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Ama her birinin tek tek ismi var mı? Yok. O yüzden özel isim değildir. Hangisi yanlıştır diyor. Özel isimdir demiş. Özel isim değildir. O yüzden C şıkkımız yanlış. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki kelimelerden hangisi özel isim değildir? Cüzdan. Bakın şimdi yine düşünelim. Cüzdan deyince tek bir cüzdan mı geliyor aklıma yoksa bir sürü şey mi? Bir sürü cüzdan mı geliyor? Evet, bir sürü cüzdan geliyor. O yüzden bu bir özel isim değildir. Şimdi bakalım Ankara. Ankara bir şehir ismi ama ona özel bir isim verilmiş. Ankara. Ankara deyince aklıma tek bir şehir gelir. O yüzden bu özel bir isimdir. Hüseyin. Hüseyin dediğimde de yine bu bir kişi ismi. Bir erkek ismi aynı zamanda. Ve tek bir kişiye verilmiş bir isim. Hüseyin deyince aklıma tek bir kişi gelir. O yüzden bu da bir özel isimdir. Burada özel isim olmayan kelime cüzdan kelimesidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel isim vardır? Bakalım tek tek. Ormanda mantar topladık. Şimdi orman deyince aklıma bir sürü orman geliyor. Öyle değil mi? Burada cümleye niye büyük harfle başlamış? Özel isim olduğu için değil. Cümleye başladığı için büyük harfle başlamış. Mantar, bir sürü mantar var değil mi? Burada o zaman özel isim yok. Caner çok güzel kokuyor. Bakın şimdi hem cümleye başlarken büyük harfle başlamış hem de Caner bir kişi ismi. Caner dediğimde tek bir kişi gelir aklıma. O yüzden bu bir özel isim. Burada bir özel isim var. Şimdi diğerine bakalım. Bulutların ardından gökkuşağı göründü. Şimdi bir sürü bulut var değil mi? Tek bir isim verilmemiş ona. Bir sürü bulutun tek bir ismi var. Bulut. Hepsi bulut. Ardından gökkuşağı. Gökkuşağına bakalım. Şimdi ardından bir şeyin ismi değil. Ya da göründü bir şeyin ismi değil. Ama gökkuşağı bir şeyin ismi. Ama bir sürü gökkuşağı var, öyle değil mi? Hepsine ben gökkuşağı diyorum. Ayrı ayrı isim vermemişim hiçbirine. O yüzden burada da bir özel isim yok. Cevabımız özel isim olan cümle B şıkkındaki cümle. Damla kelimesi hangi cümlede özel isim olarak kullanılmıştır? Şimdi şey düşünelim. Bir su damlası var, bir de damla isim olarak kullanılan damla var, öyle değil mi? Şimdi bakalım. Damla okula geç kaldı. Okula geç kalan su damlası değil herhalde, öyle değil mi? Burada tabii ki de bir kişi ismi, bir kız ismi, kişi ismi. O yüzden bu bir özel isim mi? Damla deyince aklıma tek bir kişi gelir.
Bu özel isimdir. Özel isim olarak kullanılanı bize soruyor. A şıkkı doğru cevabı bulduk aslında ama diğerlerine de bakalım. Birkaç damla yağmur yağdı. Burada yine yağmur damlasından bahsediyor. Bir sürü yağmur damlası var. O yüzden bu bir özel isim değildir. Damlaya damlaya göl olur. Burada yine su damlasından bahsediyor. Su çok fazla damlarsa damlaya damlaya göl olur diyor. Yani göl haline gelebilir diyor. Su birikintisi büyür büyür bir göl haline gelir. Burada yine bir su damlasından bahsediyor. Oysa burada bir özel isimden, bir kişi isminden bahsediyor. Şimdi 7. sorumuza bakalım arka sayfamızı çevirip. Özel isimlerin yanına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Evet, biz bunu zaten öğrenmiştik. Aşağıdakilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Şimdi özel isimlerin yanına gelen eki nasıl ayırıyorduk biz? İlk önce özel ismin tamamını bir yazıyorduk. Sonra kesme işareti koyup yanına gelen eki yapıyorduk. Şimdi burada bakalım. Cengiz. Cengiz bir özel ismin tamamı, öyle değil mi? Yazmış tamamını Cengiz. Sonra kesme işareti koymuş. Cengiz in. İn yazmış. Bu doğru mu? Evet, doğru. Şimdi buraya bakalım. Ayşe bir isim. Ayşe kesme işareti ayırmış. Ayşe'yi tam olarak yazdıktan sonra Nin yazmış. Ayşe'nin. Bu da doğru. Şimdi buna bakalım. Tarka. Tarka diye bir isim var mı çocuklar? Yok. Buradaki isim ne aslında? Tarkan. İsmi tam olarak yazacağım. Tarkan yazdım. Sonra kesme işareti koyup Tarkan yazdıktan sonra Tarkan'ın yazacağım. Şimdi burada ise ne yapmış? Burada ismi parçalamış. Biz ismi parçalamıyorduk. İsmi aynen yazıyorduk. Sonra kesme işareti koyup yanına gelen eki yazıyorduk. O yüzden burada yanlışlık yapılmıştır. Deniz kelimesi aşağıdaki cümlelerden deniz kelimesi hangi cümlede özel isim olarak kullanılmıştır? Şimdi bakalım. Deniz deyince yine aklımıza bir su birikintisi gelebilir ya da bir kişi ismi gelebilir. Bir kız ismi veya bir erkek ismi gelebilir. Şimdi burada bakalım. Hangisinde özel isim? Bir kişi ismi olması lazım ki özel isim olsun. Deniz çok dalgalıydı. Buradaki deniz su birikintisi olan deniz. Bir sürü deniz var. Hangisi olduğunu bilmiyorum. O yüzden bu bir özel isim değil. Deniz kardeşiyle oyun oynuyor. Bu kardeşiyle oynayan Deniz bir kişi ismi, öyle değil mi? Bir kişiye verilmiş Deniz ismi. O yüzden Deniz dediğimde aklıma bir kişi gelecek. Bu bir özel isimdir. Denizin suyu çok soğuk. Denizin suyu çok soğuk derken burada yine bir su birikintisinden bahsetmiş. Bir sürü deniz var, bir sürü denizin suyu var. Hangisi olduğunu bilmiyorum. O yüzden bu da bir özel isim değil. Özel isim olarak kullanılan ise B şıkkındaki cümle.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel isim yanlış yazılmıştır? Beraber bakalım. Özel ismi nasıl yazıyorduk bir hatırlayalım. Büyük harfle başlıyordum özel ismi yazarken. Eğer yanına bir ek geldiyse ismi tamamen yazıp kesme işaretiyle gelen eki ayıracaktım. Ama ilk önce ismi tamamen yazacaktım. Şimdi burada bakalım. Babam Bursa'ya gitti. Şimdi burada cümleye başlarken büyük harfle başlamış. Ama burada cümle içinde bir büyük harf var. Bursa bir şehir ismi, öyle değil mi? Bursa deyince tek bir şehir geliyor aklıma. O zaman Bursa özel isim mi? Evet. Bakalım nasıl yazmış? Bursa'yı yazdıktan sonra gelen eki kesme işaretiyle ayırmış. Bu doğru yazdığını gösteriyor bize. Şimdi buraya bakalım. Ablam Çetin'i aradı. Yine cümleye başlarken büyük harfle başlamış. Çetin bir kişi ismi, öyle değil mi? O yüzden büyük harfle başlamış. Bu bir özel isim. Evet, ama bu kişinin ismi Çetin'i değil. Çetin. O yüzden Çetin'i yazdıktan sonra, Çetin yazdıktan sonra yukarıdan kesme işareti ayırıp i'yi ayırmam gerekiyordu. Çetin i aradı. Burada bir yanlışlık var. Merve'nin kedisi var. Merve bir özel isim. Kesme işaretiyle ayırmış Merve'yi yazdıktan sonra tamamen. Merve yazmış. Kesme işareti Merve'nin kedisi var. Bu da bir doğru. Yanlış yazılan B şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Dere. Şimdi bir sürü dere var. Bir sürü. O yüzden dereyi küçük harfle yazacağım. Doğru. Bina. Bir sürü bina var. Hangi binadan bahsettiğimi bilmiyorum ki. O yüzden küçük harfle yazacağım. Doğru. Mine. Mine ise bir kişi ismi çocuklar. Bu kişi isimleri bir kişiyi aklımıza getirdiği için büyük harfle başlayarak yazmalıydık. Yanlış yapılan C şıkkı. 11. sorumuza bakalım. Ebru'nun teyzesi İzmir'de yaşıyor. Yukarıdaki cümlede kaç tane özel isim kullanılmıştır? Şimdi bakalım, Ebru bir kişi ismi mi? Evet, Ebru deyince bir kişi geliyor aklıma. O zaman bir özel ismi, bir tanesini bulduk. Kesme işaretiyle de ayırmış bakın gelen eki. Doğru da yazmış. Ebru'nun teyzesi. Teyze deyince bir sürü teyze aklıma geliyor benim. Hangi teyzesi bilmiyorum ki. O yüzden bu bir özel isim değil. İzmir, bakın bir şehire isim verilmiş, özel bir isim verilmiş. İzmir deyince tek bir şehir gelir aklıma. O yüzden İzmir de bir özel isim. Bakın İzmir'i de yazdıktan sonra kesme işaretiyle ayırmış ve büyük harfle başlamış. O zaman burada 2 adet özel isim var. Bana kaç tane özel isim olduğunu soruyordu. 2 tane özel isim var. 12. sorumuza bakalım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel isim kullanılmamıştır? Hafta sonu Rize'ye gittik. Şimdi bakın burada cümleye başlarken büyük harfle başlamış. Bu bir özel isim değil. Hafta, bir sürü hafta var. Hafta sonu Rize'ye. Rize bir şehir ismi. Rize deyince aklıma tek bir tane şehir gelir ve kesme işaretiyle de ayırmış. Bu bir özel isim. Burada kullanılmış. Bana kullanılmamış olanı soruyor. Emine okuldan yeni geldi. Şimdi Emine normalde büyük harfle başlayacağım. Niye? Çünkü cümleye başlıyorum. Ama burada Emine dediği kişi bir kişinin ismi. O yüzden bu bir özel isim mi? Evet, özel isim. Burada da kullanılmış. Babam bugün çok neşeli. Şimdi bakın babamın ismini söyleseydim bir kişiye verilmiş isimdi. O zaman bir özel isim olurdu. Ama burada baba kelimesinden bahsediyor. Bir sürü baba var. Babamın ismini söylememiş. Baba kelimesi bir sürü kişi için söylenen bir kelime. Tek benim babam için söylenen kelime değil ki. Bir sürü baba var, öyle değil mi? O yüzden burada bir özel isim yok. Gül kelimesi hangi cümlede özel isim olarak kullanılmıştır? Gül bahçelerin süsüdür. Burada cümleye büyük harfle başlamış. Cümleye başladığı için büyük. Bu bizi yanıltmasın. Gül bahçelerin süsüdür. Buradaki gül bir çiçek, öyle değil mi? Bir sürü gül var. O yüzden bu bir özel isim değil. Gül güzel kokulu bir çiçektir. Burada da direkt zaten çiçek olduğunu söylemiş. Yine cümleye başladığı için büyük harfle kullanmış. Bizi yanıltmasın. Bu da bir özel isim değil. Gül sevinçten havalara uçtu. Çiçek olan gül sevinçten havalara uçabilir mi? Uçamaz değil mi? O zaman buradaki gül bir kişi ismi mi? Bir özel isim. O yüzden cevabımız C şıkkı. 14. sorumuza bakalım. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Serkan. Serkan bir kişi ismi mi? Evet. O zaman bir özel isim mi? Özel ad mı? Evet. Doğru. İstanbul. İstanbul bir şehir ismi ve İstanbul deyince aklıma tek bir şehir gelir. Bu bir tür adı mı? Hayır. Özel ad. Tavşana bakalım. Tavşan tür adı. Doğru. Çünkü bir sürü tavşan var. Benim evde beslediğim pamuk tavşanımdan bahsetmiyorum. Bir sürü tavşan var. O yüzden burada tür adı. Doğru. Tavşan bir tür adıdır. Şimdi burada yanlış olan İstanbul tür adı demiş. Halbuki İstanbul bir şehir ismi ve İstanbul deyince tek bir şehir geliyor aklıma. O yüzden bu bir özel isim. Testimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.